Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Dream Championship 2020'ye devam ediyoruz arkadaşlar. İki maç kazanmıştım hatırlarsanız. Bir maç kaldı. Bir maç daha kazanırsam round 2'ye yükseliyoruz. Bu arada round 2 ne zaman başlayacak diyen arkadaşlar için önümüzdeki hafta tahmin ediyorum başlayacak. Onun süreleri var arkadaşlar. Önemli olan bu bir haftalık sürede 3 tane kazanmanız ve round 2'ye kalmanız arkadaşlar. O şekilde belirteyim. Bu arada World Challenge'da da biraz oynadıktan sonra daha iyi kavradım. İlk başlarda zayıf takımlarda zayıf bir takım kuruyorsunuz. Kutulu adamlar olabilir veya gücü daha düşük adamlar olabilir. Gittikçe zorlaştığı için rakipleriniz güçlü takımlarınızı, güçlü oyuncularınızı daha sonraya saklayın. İşte ben bu yüzden diyordum, dupes çıkmadan bir oyuncunun kolay kolay diğer oyuncuya basmıyorum. Çünkü her zaman eventlerle vesaire bir şekilde ihtiyaç duyuyorsunuz. Elinizde mümkün olduğunca geniş bir kadro bulundurmak zorundasınız. Mümkün olduğunca fazla oyuncu bulundurmak zorundasınız. Her oyuncuyu havuzunuzda bulundurmaya çalışın arkadaşlar. Sonra bakın lazım oluyor bu tip eventlerde mutlaka lazım oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi maça başlayalım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Bekliyoruz. Evet, rakibimizi bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Bazılarınıza elimden geldiğince cevap da veriyorum. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Üçüncü galibiyeti alırsak şimdilik geçmiş olacağız round 2'ye. Geçemezsem de tablet veya telefonda oynayarak da geçebilirim arkadaşlar. Evet, 4 yıldız gold 1016K Diaz'ı kaptan olan bir takım Japon muhtemelen. Santana'yı neden yedek koydum, Bond'unu kullanmıyorsun abi diyenler için Roberto 4 buff verdiği için Santana 1.5 veriyor Bond'dan. Santana tüm oyunculara veriyor doğru ama Roberto da işte Japonlara ve Güney Amerikalılara veriyor. Benim kadronun çoğu da zaten Schneider hariç mesela, bir de Bunak hariç Japon. Bir de şey var tabi ama o Güney Amerikalı, onu etkilemiyor. Radunga Reis. Geç be, niye geçmiyorsun?
Al onu Takashi.
よし、パスカットだ。
Geriye gelin. Geriye gelin.
勝負だ。投げてたまるか。
Offside'da mısın Kojiro? Evet. Ama sen offside'da değilsin Schneider. Bekliyoruz bakalım.
グリーンカットパスだ。
Misaki geçmez abi. Geçmiyor Misaki. Ben de bayağı kapıyorum bu şekilde Misaki ile. ALX ile kapıyor arkadaş.
俺は負けん。勝負だ。
Bu Hyuga'ya hala bir şey eklemedim. S kaymayla A pas kesmeyi super fest Hyuga'dan kesmek istemiyorum. Sökmek istemiyorum ondan yani. Tekrar shop'a falan gelirse B pas kesmeyi de eklemek istemiyorum zayıf diye. Doğru tahmin.
この俺が粉々に打ち砕いてやる。勝つことだけが俺の存在証明なんだ。
Uçurursa şaşırmam ama Misugi'yi. Ya. Radunga'yı da uçurdu. İlk Santana ha bu bir de.
よし来い。
Otomatiğe bırakayım bakayım ne yapacak. Bakalım ne yapacak.
行くぜ。行くぜ。
C40.
甘っちょろいシュートだぜ。
No way.
俺が必ずゴールを守る。
けるもんか。
Alsın bakalım, Misaki mecbur alacak. Çalımı yok Akai'nin. Bu arada ay sonu Fest Akai geliyor arkadaşlar. Offside, arigato.
ありがとう。
勝負だ。
よし来い。勝負はここから、ここからだぞ。
Haydi Takashi.
ここはドリブルで勝負だ。行くぞ。
よし来い。
よし来い。
Hadi bir rainbow filan at, geçir şu topu ya.
ツインカットパスだ。それ。俺たちをなめる
Geçmez. %50 Inside Master. Urabe.
俺が仕留める。
Radunga Reis. İlk yarı bitti. Yedeklerine bakalım. Morizaki alacak mı bakalım.
な。行くぞ。
させてたまるか。
Atalım bakalım Kojiro'ya.
させない。
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
行くぜ。俺が蹴散らす。よし来い。
ここから全力でいくぞ。
Full power'ı bastı.
お前らなど俺一人で十分だ。
Hadi Kojiro. Şanstan bir kritik atsam be.
進むしか勝利はないんだ。
Yok.
渡すものか。ヒューガ君、それ。
よし、見えたぞ、俺たちの勝利のゴール。かかってこいよ。
İşte bu be. İşte bu. Yaşa! Oyun eserim Hyuga ve Sawada'nın da katılımıyla bondları biraz daha arttırarak güçleniyor arkadaşlar.
このままどんどん攻めるぞ。
Hala eksiyiz ama hala çok daha fazla bond ve hidden ekleyebiliriz. Yine de biraz daha iyi oldu takım bakın.
受けて立つぜ。
Büyük Tatize.
一 気にフィールドを滑 り抜けてやるぜ。
Bu hatağı atlatmam lazım.
何？
Bu hatağı atlatmam lazım.
よし、俺が止める。行くぞ。
Ben de bu top.
行くぜ。俺のジャンピングトルネードで完全決着だ。
Abi Rainbow attı ya, hayret bir şey.
ここで負けることは許されねえんだよ。
Haha. Radunga reis ya. Radunga reis ya. Adam Radunga'nın festi. Boru mu?
勝負だ。負けるもんか。
Şimdi seni geçtikten sonra ne yapalım? Önemli olan o. Seni geçtikten sonra ne yapalım? Takashi'ye atalım.
Bu arada bir şut daha ekledim. Boundary break yaptım Misaki'ye. Aa, geçemedi. Enteresan. Neyse. Akai de.
行くぜ。させてたまるか。
Çok güzel. Şimdi seni geçsek öne takılacağız falan da filan. Seni geçip Kojiro'ya atabilirsem.
勝負はここから、ここから だぞ。
Bakın şimdi yapabilirsem harika olacak. Yapabilirsem harika olacak.
美咲君、速いパス回しで勝負だ。よし、わかった。翼君、
Şuraya bir yere sanırım. Evet. Evet.
勝負に行くぞ。俺が止める。
A50 ile keser mi? 351. 401. Aslında çalıma gidebilirdim. Tenacity var. Ama riske atmak istemedim. Bakalım ne yapacak rakip. Güzel. Doğru tahmin.
翼。
進むしか勝利はないんだ。それ、日向君、それ。
よし、見えたぞ。俺たちの勝利のゴール。
Görüyor musunuz ver kaç gol olayı kalkınca ne oluyor? Beceriye bakıyor artık.
相手だ。
Artık beceriye bakıyor. Bu sefer kurtardı.
爪が払い落ちよ うと止めてみせる。
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uzaktan çektik çünkü biraz.
どうだ。
Bir tane daha çekebilir aslında ha.
行くぞ。
Tenacity var ya. Çekmesi lazım. Nasıl kimseye değmedi? Enteresan yani.
負けるもんか。
行くぞ。
Hadi bakalım gel. Gel bakalım gel. Vuracaksın oradan. Genzo da yakalayacak o topu.
俺が俺の渾身の力を込めた。最速2回転トルネードシュートだ。
No way dostum, no way. Oo. Oo, Misaki. Taro Misaki. Bakın şimdi izleyin.
勝負だ。よし、来い。
Buna bir çalım ekleseymişim keşke ya.
Buradan vurayım, maçı bitireyim mi? Yoksa
なめるな。好きに暴れてこい。
Savada'ya attık. Bravo be. Bravo Bunak. Bravo Bunlark. Bunlark. Bunnak. Neysen. Bakın şimdi. Ah be, zaman kalmadı.
俺は負けん。
Zaman kalmadı, zaman. Zaman kalmadı.
ここはドリブルで勝負だ。
何？
ここはドリブル。
Yaşa! Ne sandınız siz? Yaşa! Ne sandınız? Kral öldü mü sandınız? Kral geri döndü. İzin verse bir de Hyuga'ya geçse Tenacity ile ikinciyi vursaydım ikinci gol olurdu ama süre bitti. Evet arkadaşlar. Üçüncü galibiyetimizi alıyoruz. Centilmenliği bırakmayalım. Arigato diyelim.
みんなよくやってくれたぜ。
Evet. Üçüncü galibiyeti aldık. İkinci rounda geçtik arkadaşlar. 5 DB. Bir tane daha kazanırsak şunları ve şunu kazanacağız. Devam edebiliyoruz bu arada. Hani süresi bitene kadar her halükarda round 2'yi garantiledik. Evet, round 2'yi garantiledik. Şöyle achievement'lara bakalım ne var ödül olarak. 5, 4 golümüz var. 5 gol atarsak şunu alıyoruz madalya. 10 gol atarsak 10 DB. Güzel. 5 maça bu. 10 maça 5 DB daha, o da güzel. Bura tamamlandı. Yani bir 15 DB daha alabilirim buradan arkadaşlar. 10 maç yaparsam buradan bunlar gelecek. 5 DB. 10 gol atarsam da 10 DB daha gelecek. İyi ya, yapılmayacak şeyler değil bunlar. Olmazsa tablette de yapabilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team, Dream Championship 2020 devam ediyor arkadaşlar. İkinci roundda devam edeceğim muhtemelen. Hediyeleri almış olursam yine online'dan rank maçtan devam ederim arkadaşlar. Almamış olursam Dream Championship'ten devam ederim. Tabii ki ikinci rounda geçtiğimde falan yine Dream Championship devam eder arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.